Arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz abi?
Arkadaşlar bugün Akın abimin konvoyuna gidiyoruz. Şu an akşam olduğu için çok gözükmüyor. Ee, şeyden baba.
Evet abi.
Şu an sen gözükmüyorsun. Neyse şöyle yolumuza bir dönelim.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar şey e, telefon ışığını açmadım. Yoksa tekrar kapatılmıyor. Ben şöyle size şöyle çekeyim. Bir dakika. Evet tamam. Böyle görürsünüz.
Allah
Aa, kedicik arkadaşlar.
Allah
Dur şu pencereleri göstermeyelim.
abi.
Değil mi baba? Ayıp olur. Neyse şöyle
Allah
şöyle göstereyim yani çok da bir şey yok.
Allah yaparım onları. Abi göstersene.
Arkadaşlar etraftaki de kar topular falan bitti ya. Oynayamıyoruz artık.
Abi yaz geldi artık, yaz geldi. Kartopu yok yazda değil mi baba?
Neyse e, arkadaşlar iki dakikayı bir durduralım bir şey.
Baba. Durdurmuyorsun.
Ee, arkadaşlar Akın abimin konvoyuna niye gidiyoruz? İlk öncelikle onu açıklayayım. Ee, bir dakika. Hı. Çünkü arkadaşlar Akın abim Akın abimin konvoyuna suyun su yüzden gidiyoruz. O bugün askere gidecek. Yarın yani. O yüzden onun konvoyu var bugün. Değil mi baba? Yani
Asker konvoyu.
asker konvoyu. Peki baba bu nasıl bir şey oluyor? Açıklar mısın takipçilerimize?
Oğlum ya pazartesi günü askere gidecek, onun adına eğlence düzenliyoruz.
Ha. Peki ya bu sadece askeri eğitim almak için mi?
Evet.
Yoksa böyle bildiğimiz asker savaşlarına falan gitmek?
Baba hayır.
Savaş değil, as- askeri görevini yapmak.
Baba ama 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 gündüz gerçek gerçek gidecek değil mi gündüz?
Sa- sadece öğrenmek. Hmm.
Gündüz gerçek gerçek giderse
Yani içinde içinde gerçek mermi olmayan, acıtmayan bir mermiyle bir hedefi vurmaya falan çalışacak. Onun gibi değil mi?
şimdi gidiyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar onun gibi. Aha gitmeye başlıyoruz. Bir dakika bekleyin. Anam. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika şöyle çekeyim.
Evet tamam, yani şu an gerçek askere gitmediği için üzülmüyorum, yoksa asıyorlar. Şöyle çekeyim. Arkadaşlar em, emniyet kemerimizi takıyoruz da çekmek zor oluyor.
Azıcık biraz aşağı indir oğlum, ben şeyi göreyim.
Tamam. Dur şu anlık şöyle bir indirelim. Şöyle şuraya çekelim. Arkadaşlar önceki videomuzda e, okul arkadaşım Ömer'le tanıştınız. Bir dahakine sizi şeyle tanıştırmak istiyorum. Bilal. E, komşumuz sayılır. Ömer en yakın arkadaşım ve en iyi kankamdır kendisi. En yakın arkadaşım sayılmaz ama en yakın arkadaşlarımdan biri. Tur Arman'daki şokun birazcık yakınlarında çünkü. Biz de Tur Arman'da olduğumuz için.
Bu herkes gidiyor mu? Nereye gidiyor bu herkes?
Neyse. Bırak ses olalım da babam dikkati dağılmasın.
Konvoy yapıyoruz işte oğlum.
Şimdi gidiyoruz. Daha herhalde okul arkadaşlarım olmaz.
Ne gibi?
Hmm. Melisa ile Ömer gibi. Çünkü onlar bak. Şimdi burada şok var ya.
Hı?
Ee, az önce birazcık geride bir tane sağa doğru giriş var ya.
Hı?
Oradan gittiğinde hop önüne çıkan gri bir evin yanında oturuyorlar. Yani ilk, yani oraya girdiğinde bir apartman göreceğim.
Hı?
Onun yanında ikinci gri bir apartman var. Direkt orada. Onun önünde de e, hangi apartmandı? Onun adı e, Sude mi ne apartman A P T'ydi. Orada da orada da ikinci katta Melisa var baba. Yani ama tanımadıkları için gelmezler diye düşünüyorum. Ay yukarıdan çekmem iyi oldu. Şimdi ben önümü göremiyorum ya. Telefondan en azından görüyorum. Bu biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Baba ne yapıyorsun sen?
Baba tamam da ne yaptın sen az önce?
<laughs> Oraya bastım.
Baba yapsana ya.
Baba şimdi inip biri bizi dövmeye falan gelir ha. Çünkü baba bir video var, kornaya çok basan yani senin için çok iyi şeyler demiyordur.
Baba.
Çok çok basarsa. Veya biri sana çok basarsa çok iyi şeyler demiyordur. Ya şunun gibi az bas ya. Bir kere ben basam.
Bas.
Ben de basayım. Ben de basayım.
Bas.
Basayım bak.
Sadece şey göster. Tamam bırak.
Aa, çok güzel.
Baba sana göstermedim. Sadece elimi, elimi de göstermedim.
Hı.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle biraz yan camdan göstereyim.
Deme bakalım. Deme bakalım. O deme bakalım. Deme bakalım abi.
Deme bakalım başlayalım. Nereden bulacağım ben şimdi deme bakalım.
Neyse bırak, sessiz olalım. Bekle. Arkadaşlar bizim gezimizin yüzde yüzde yüzü sarkılı oluyor. Bağ aç, birazcık camı açar mısın benim? Çok şey oldu bunlardan. Ben açayım mı?
Sen niye açıyorsun?
Ya günaydın ya. Bir dakika şöyle.
Camdan dışarı çıkarma telefonu düşürsün.
Yok. Yok şöyle. Evet arkadaşlar. Dışarıdan böyle gözüküyor.